Merhabalar, bugün poğaça tarifi vereceğiz. Bir paket maya, bir su bardağı ılık su. Karıştırıyoruz ilk. Evet. 2 yemek kaşığı toz şeker. Bir çay kaşığı da tuz. Karıştırıyoruz. Bir su bardağı yoğurt. Ben burada karışım yapmıştım. Bir su bardağı sıvı yağ, süt, yumurta. Şöyle döktük.
Kapatayım mı?
Evet. Karıştırdık sıvı şeyleri. Alabildiği kadar un dökeceğim. Ama isterseniz yavaş yavaş bir su bardağı ya da 2 su bardağı falan koya koya bakabilirsiniz. Evet, hamurumuz oldu. Alabildiği kadar un koydum çünkü undan una değişiyor. Hasılamaya başladım.
Kulak memesi yumuşaklığında.
Yumuşaklığı da çok iyi böyle.
Kulak memesi yumuşaklığında olacak hamurumuz.
Evet, hamurumuz oldu. Kulak memesi gibi. Bir saat dinlenmeye bırakacağız. Hamurlarımızı künt yaptık. Mayalandı. Biraz bekleteceğiz. Tek tek açmaya başladık. Biz yuvarlak şekilde yapacağız. Peynir koyuyoruz içerisine. Bir de açma şeklinde yapacağız. Onları göstereceğiz. İsterseniz siz farklı çeşitler yapabilirsiniz. Hamurumuzu bu şekilde açtık ve açma yapıyoruz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz siz şekil vermek için. Biz böyle yapıyoruz. Klasik, normal bir şekil. Poğaçalarımız bu şekilde oldu. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Üzerine zeytinyağı sürdük. Güzel oluyor. Üzerine şimdi susam koyup fırına atacağız. Bu şekilde susamladık. İsterseniz siz sade yapabilirsiniz.